Türkiye kişiye özel implant üretiminde öncü olma yolunda hem tasarım hem üretimin aynı anda yapıldığı Gülhane Medikal Tasarım ve Üretim Merkezi kapılarını kameralara açtı. Uzuvlarını kaybeden vatandaşlar bu merkezden ücretsiz olarak yararlanabiliyor.
Görüntülerdeki parçalar bir bilim kurgu filminin setinden değil, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Medikal Tasarım ve Üretim Merkezi'nden.
Ateşli silah yaralanmaları, kanser vakaları, trafik kazaları bu gibi durumlarda biz METÜM'de öncelikli olarak kişiye özel implantlar tasarlayıp üretiyoruz.
Medikal Tasarım ve Üretim Merkezi uzuvlarını kaybeden hastalara titanyumdan üretilen vücut parçalarıyla umut oldu.
METÜM'de 600 civarında kuruluşundan beri 600 civarında proje yapıldı. Titanyumdan yapıyoruz bu üretimleri biz. Çünkü titanyum biyo uyumlu. Hasta hiçbir şekilde sorun yaşamıyor. Enfeksiyon riski yaşanmıyor.
Merkez beyin cerrahisi, göğüs cerrahisi, yüz deformitlerinin düzeltilmesi, diş tümörleri ve gözle ilgili sorunlara ilişkin vücutta kaybedilen bölgenin aynısını kişiye özel olarak tasarlayarak 3 boyutlu yazıcı teknolojisiyle üretiyor. Önce plastik model üretiliyor. Ardından hastanın doktoruna gönderilip onay alınıyor. Sorun yoksa istenilen parça titanyum olarak 1-1,5 gün gibi kısa sürede tamamlanıp operasyon için hazır hale getiriliyor.
Giderleri SGK geri ödeme kapsamına alındı. Yani ihtiyaç sahipleri ücretsiz bir şekilde bizden faydalanabiliyor.
Hastaların tüm bu işlemlerden sağlık sistemi içinde ücretsiz yararlandığını vurgulayan METÜM Müdür Yardımcısı Hilal Peker Öztürk, ihtiyaç duyan tüm vatandaşlara hizmet vermeye hazır olduklarını söyledi.
Geri dönüşler çok keyifli tabii. Hastaların hani o mutluluğunu görmek bizim için çok keyifli. Kamunun böyle bir kuruluşu olduğunu bütün herkese duyurmaya çalışıyoruz. Bütün ihtiyaç sahiplerine de hizmet etmeye hazırız biz.